Buyurunuz Sayın Öğüt.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, altı yüz seksen yedi sıra sayılı tasarı hakkında söz almış bulunuyorum. Ama öncesinde bütün bugün usta sanatçımız Kayahan'ı kaybettik. Salı günde korumasının olmadığı söylenen savcımız Selim Kiraz'ı kaybetmiştik. Kendilerine rahmet, ailesine ve milletimize başsağlığı diliyorum. Değerli milletvekilleri, görüştüğümüz tasarı ile ilgili pek çok madde üzerine uzlaşılmış. Özellikle yakın tarihimizde ülkemizi boğan, yasa boğan maden kazaları dikkate alındığında önemli düzenlemeler getirilmiştir. Başta grubumuz olmak üzere emeği geçen tüm arkadaşlarımıza ve Sayın Bakan'a teşekkür ederim. Dileğimiz bu kanunların sağlıklı şekilde işlemesi, eksikliklerin ivedilikle yerine getirilmesi ve denetim mekanizmalarının kanunda belirtildiği üzere etkili bir biçimde işletilmesidir. Değerli milletvekilleri, son bir yıl içinde çok hızlı bir süreç yaşadık. Yerel seçimler ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ardından dört yıllık bir yasama sürecini geride bırakıp şimdi de genel seçim satım haline girmiş bulunmaktayız. Bu süreçte pek çok tartışma yaşandı ve yaşanmakta. Türkiye'de hemen her gün Avrupa ülkelerinde birkaç yılda bir rastlanan türden olaylar yaşıyoruz. Sadece son bir hafta içinde yaşananlara bakarak yeni Türkiye'nin nasıl bir kara tablo üzerine oturduğunu anlamak mümkün. Bakınız, iş güvenliği yasa tasarısını görüşüyoruz. Ama ben halen durumun ne kadar ciddi olduğunun anlaşıldığından pek emin değilim. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi raporuna göre Mart ayında en az yüz otuz dokuz, yılın ilk üç ayında en az üç yüz elli bir işçi yaşamını yitirdi. Ama bunu konuşan yok. Daha geçen gün konteynerde yaranan, yanarak ölen işçilerimizi düşünmeden edemiyorum. Cumhurbaşkanı'nın gündeminde başka konular var. Meksika tipi başkanlık diktatöryel yapısını, sistemini nasıl getirebilirim? Muhalif sesleri nasıl susturabilirim? Kendisi bunları düşünüyor. Ülkemizi iç karmaşaya sürüklüyor. Halen bulunduğu makama asla yakışmayan ve eşi görülmemiş bir üslupla konuşuyor. Ve ne yazık ki bu ülkede yaşanan hiçbir gerçek acının umurunda olmadığını görmekteyiz. on beş yaşındayken öldürülen bir çocuğun halen siyaset ve propaganda malzemesi olarak kullanıyor, kullanmaya devam ediyor. Cumhurbaşkanı'nın işi bu mudur? Gündem yaratmak mıdır, saf tutmak mıdır, oy istemek midir? Sayın Genel Başkanımıza Berkin Elvan ekmek almaya giderken vuruldu ise belgelerini göster diyebiliyor. Ama camide içildiğinin belgesini bulamıyor. İmamın, imamın reddine rağmen. Boş ver, boş ver. Kabataş yalanını biraz, biraz sıkı, evet yapmayın bence de. Bence de annesini yuhlatmayın. Mitinglerde annesini yuhlatmayın. Kabataş yalanının ise karşı belgesi var. İddiaların yalan olduğunu yedi düvel gördü. Sağır Sultan duydu. Değerli arkadaşlar, lütfen hepimiz ideoloji ve görüşümüz ne olursa olsun sağduyulu olalım. Ve Berkin'in daha fazla siyaset malzemesi yapılmasına, ailesinin acı üstüne acı yaşamasına izin vermeyelim. Çünkü acının ideolojisi yoktur. Değerli arkadaşlar, dört yılı geride bırakırken genel anlamda neler oldu bir bakalım.
İş kazaları Cumhuriyet tarihinde görülmüş derecede arttı. Çocuk işçi sayısı, kadına şiddet vakaları yükseldi. Eğitim önceki A K P iktidarlarında olduğu gibi yine geriledi. İmam hatipler çoğaltılarak Anadolu ve fen liseleri işlevsizleştirildi. Eğitimde gericilik tavan yaptı. Kindar ve dindar nesiller yetiştirilmesinin tüm altyapısı hazırlandı. Sağlık sisteminin tüm unsurları alarm verir hale geldi. Doktorlar performansla, hastalar acillerle perişan edildi. Diş hekimi muayenehanelerinden hizmet, hizmet alımı çabalarında kulak tıkandı. Sizin battığınızdan daha fazla batmıyoruz, merak etmeyin. Ülkemiz mozaiğini oluşturan tüm görüş, inanç ve ırklar üzerinde kaos yaratmak amacıyla oyunlar oynandı. on iki Eylül sıkı yönetiminde görmediğimiz uygulamalar biçim ve el değiştirerek ve kanunlarla kılıf yaratılarak hayata geçirildi. Çağlayan'da iki gündür avukatlara yapılan muamele, emniyet güçlerinin bu ülkenin geleceğini inşa edecek üniversiteli gençlere yaptığı kabul edilemez gözaltı ve uygulanan şiddet nasıl faşizan bir iktidarın hüküm sürdüğünün en açık göstergesidir. Bu halk işçisinden memuruna, öğrencisinden öğretmenine, hastasından doktoruna, emeklisine değin sistematik bir şekilde A K P'den zulüm görmektedir. Milletvekillerinize bu dönemin simgesi olarak kol saati dağıtmakla çok isabetli bir iş yapmışsınız. Bu dönem bu kol saatiyle hatırlanacak. Bir eski bakanın da iki bavulla İngiltere'de yakalandığı iddiaları da cabası. Biz C H P olarak iktidara geldiğimiz zaman bunların hiçbirine izin vermeyeceğiz. Tek tek hesabını soracağız. Yüce Divan'da yargılanmalarına, adalet önünde hesap vermelerine sağlayacağız. Çocuklarımızı, kızlarımızı, kadınlarımıza koruyacağız. Gezi'de öldürülenlerin hesabını adalet önünde soracağız. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Öğüt.